Gençler yeniden merhaba. Yepyeni bir konu, mol kavramı, mol konusuyla beraber e, bu videoya başlıyoruz. Madde konusunu tamamen bitirdik. Niye maddeyle başlamıştık? Kimyanın temelini anlayabilmek için. Peki neden molle devam ediyoruz? İşte kimyanın temeli bence iki ayaklı. Bunlardan biri madde, diğeri mol. Bu iki konuyu bildikten sonra ilerlememiz çok çok daha kolay olacak. Şimdi mol konusunu anlayabilmeniz için önce molü kavramanız gerekiyor. Mol kavramını bilmeniz gerekiyor. Çünkü sizde biraz soyut kalıyor arkadaşlar mol. Mol dediğimiz şey aslında bir sayıdır ve bu sayının değeri de altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçtür. Biz bu sayıyla e, bu kadar tane tanecikten bahsederiz. Yani dünyada altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane insan olsaydı bir mol insan var diyebilirdik. Mol bir birimdir, bir sayıdır arkadaşlar en basitinden. Bakın gelin açık halini bir yazalım bu sayının. altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç dediğimiz sayı üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane sıfır, iki virgülle burada yirmi üçe ulaştık. Bakın böyle bir sayı. Hani devasa kocaman bir sayı. Bu sayıyı okumaya kalktığınız zaman biraz böyle işler karışıyor. Elinize yüzünüze bulaşıyor. İşte birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz birler, yüz binler, milyon, on milyon, yüz milyon, işte milyar, yüz milyar, trilyon falan derken hani sonra katrilyon, kentrilyon ne oluyor derken sayıyı okuyamıyorsun. Bir bakıyorsun bir mol oluyor. Yani kocaman bir sayı bu. O zaman burada dikkatinizi çekmek istediğim ilk konu şu arkadaşlar. Bir tane ve bir molü karıştırıyorsunuz ya. Bakın bir tane bu kadar. Bir. Yalnız bir. Ama bir mol ne kadar büyük bir sayı. Yani bir tane ile bir molü karıştırmamamız gerekiyor. O zaman burada mol kavramı ile ilgili öğreneceğimiz ilk şey şu. Mol e, bu kadar tane e, taneciğin, kimya anlamında konuşuyorum, bu kadar tane taneciğin bir araya geldiği topluluktur. Yani mol bir topluluk birimidir. Nasıl ki siz bir düzine insan derseniz biz on iki tane anlıyoruz ya, işte bir mol dediğiniz zaman da bu sayıyı anlamanız lazım. Benim burada çok sevdiğim bir örnek var. Mesela nar aldığınızı düşünün. Bir tane nar alırsınız ama içini açtığınız zaman işte bir mol kadar çok tanecik çıkar. Mol dediğimiz zaman altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçü anlamamız gerektiğini unutmayın. Peki hocam bu sayı nasıl bulundu? Sayılır mı? Hayır arkadaşlar, buna insan ömrü yetmez. Böyle bir sayı sayılamaz. Atomlar da sayılamıyor. İşte çok küçük tanecikler ya da sayılamayacak kadar çok olan taneciklerin hesaplanmasında bazı deneysel yöntemler kullanılıyor.
Bunlar bizim müfredatımızın dışında ama kabaca anlatalım, anlatalım size. Şöyle bir e, birim hücre olduğunu düşünün arkadaşlar. Kübik birim hücre. Kimyada fazlalıkla kullanıyoruz biz bunu. Bu birim hücreye, kübik hücreye e, kaç tane atomun girebildiğini hesaplıyoruz. Ve buradan atomların yaklaşık olarak hacimleri, işte çapları, yarıçapları hesaplanıyor. Sonra altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atomun kütlesi hesaplanıyor arkadaşlar. Ve bu sayede mol kavramına geçiyoruz. Mol kavramına peki biz niye ihtiyaç duyduk? Yani hayatımızı zorlaştırmak için mi? Hayır, tam tersine kolaylaştırmak için. Kimya bir bilim biliyoruz. Kimyanın bilim olması için arkadaşlar evrensel olması lazım. Yani dünyanın her yerinde aynı sonucu veriyor olması lazım. Ee, günümüzde telefonlarınızda kullandığınız piller, bilgisayarınızda kullandığınız piller, e, teknolojiden size en yakın örnekler, en iyi geçebilecek örnekler. İşte bu pillerde bile mol sayısı hesaplamaları kullanılıyor. Demek ki hani doğru sonuçlar alabildiğimiz bir yaklaşım. Yani doğruluğu artık yüzyıllardır kesinleşmiş bir yaklaşım arkadaşlar mol sayısının. Bu yüzden gündelik hayatta nerede kullanacağız gibi komik sorularla kafanızı bo- e, kurcalamayın, bocalamayın. E, söylediklerime biraz adapte olmaya çalışın. Şimdi kimyanın evrensel olmasını istiyorsak biz, yani İstanbul'da yaptığım deney de aynı sonucu verecek. Ne bileyim gidip İngiltere'ye, Birmingham'da yaptığım deney de aynı sonucu verecek. Amerika'ya gidip Minnesota'da yaptığım deney de aynı sonucu verecek. İşte bu yüzden mol benim için önemli bir kavram. Çünkü dünyanın her yerinde sayılar aynı sayılıyor arkadaşlar. Ama dünyanın her yerinde yer çekimi ivmesi aynı değil. Unutmayın. Bu yüzden mol bizim için çok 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 önemli. Şimdi gündelik hayatta nasıl kullanıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne işimize yarıyor? Çok basit bir örnekle gösterelim size. Basit bir su şişesi var mesela benim elimde. Bugün ders anlatırken size de göstermek istedim. Biliyorsunuz bu şişe beş yüz mililitre, yani yarım litre. O zaman yazalım arkadaşlar. Bizim elimizdeki şişenin hacmi beş yüz mililitre. İçi de su dolu. O zaman suyun öz kütlesinin de bir gram bölü mililitre olduğunu biliyoruz. bir gram bölü bir mililitre. E, madde konusunda da görmüştük. Öz kütle birim hacmin kütlesiydi. Yani D eşittir M bölü V formülüyle bulurduk arkadaşlar. Burada D dediğimiz şeyin bir çıkmasını istiyoruz su için. Hacmin beş yüz mililitre olduğunu biliyorsak kütlemizin beş yüz gram olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi yani bizim elimizdeki şişede, bu gördüğünüz şişede arkadaşlar beş yüz gram su var. Peki bu beş yüz gram su kaç mole denk geliyor diye bir hesap yapmak istediğiniz zaman burada maddeden farklı olarak sorularda şöyle şeyler görüyorsunuz. Parantez içinde böyle ne bileyim hidrojen bir, oksijen on altı, karbon on iki, magnezyum yirmi dört gibi sayılar görüyorsunuz. Bu sayıların anlamı size verilen atomun simgesi ve yanındaki sayıyla beraber bu atomun bir molünün kaç gram olduğunu soru size söylemek istiyor. Yani bir mol hidrojen atomu bir gramken bir mol oksijen atomu diyor on altı gram. Yani bu kadar tane hidrojen atomu bir gram geliyor diyor. Şimdi arkadaşlar o zaman biz basit bir hesap yapalım. bir mol hidrojen atomu aldığımızı düşünelim. E, pardon su molekülü aldığımızı düşünelim. bir mol su molekülü acaba kaç gram?
Suyun içinde görebiliyorsunuz bakın bir mol suda altında iki olduğu için iki mol hidrojen olduğunu görüyorum. Hidrojenin bir molü bir gram olduğu için iki gram hidrojenden geldi. on altı gram da oksijenden geldi. bir mol suyun on sekiz gram olduğunu rahat bir şekilde bulduk. Peki bizim şişemizde kaç gram su vardı arkadaşlar? beş yüz gram olduğunda öz kütleden bulmuştuk. O zaman beş yüz gram su acaba kaç mol geliyor? Basit bir oran orantı yaparsak buradaki mol sayısının yaklaşık olarak yirmi yedi virgül yetmiş yedi mol olduğunu buluruz. Şimdi şu buçuklarla uğraşmayalım. Gelin direkt yirmi yediye yuvarlayalım. Hani boş verelim. Zaten koca koca sayılarla uğraşıyoruz. Bir de buçuklar falan çıkmasın. Kabaca yani bu şişenin içinde yirmi yedi mol su dedik. Peki yirmi yedi mol su bize ne anlatmak istiyor? Dersin başında size demiştim ki arkadaşlar videonun başında bir molde bu kadar tanecik var. Yani altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. O zaman bizim bir tane küçük su şişemizde yirmi yedi mol tane, yani yirmi yedi mol e, su molekülü varsa ve mol yerine de biz Avogadro sayısını yazabiliyorsak altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane, e, bizim elimizdeki su şişesinde yaklaşık bu kadar su molekülü olmalı. Gelin şu sıfır ikiyi atalım işlemden. Yine daha kolay işlem yapalım. Sayıları yuvarlayalım. Sonuçta direkt matematiksel bir şey yapmıyoruz. Konuyu kavramaya çalışıyoruz. yüz altmış iki çarpı on üzeri yirmi üç. Burayı da düzenlersek bir virgül altmış iki çarpı on üzeri yirmi beş tane su molekülünün elimizdeki küçücük şişede olduğunu görebiliyoruz. Peki bu sayının anlamı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an dünyada yaklaşık sekiz milyar insan yaşamakta. Bilim diyor ki işte bir bu kadar insan da yaşadı öldü. Hadi bir bu kadar da unutalım, yanlış sayalım, hata payımız olsun. Toplam yirmi dört çarpı on üzeri eksi dokuz yani iki virgül dört çarpı on üzeri on tane insan, insanlık var olduğundan bu yana yaşamış ölmüş. Hadi hata yapmış olalım, bunun iki katı kadar insan olsun diyelim yani sayıları iyice abartalım. Bu sayıları topladığınız zaman arkadaşlar insanlık tarihinin başlangıcından bu yana dört virgül sekiz çarpı on üzeri on tane insan var olmuş, yaşamış, ölmüş ve yaşamakta. Bakın bizim küçücük su şişemizde bir avucumuza sığdırabildiğimiz su, e, su şişemizdeki su molekülü sayısı tüm tarihte yaşamış insanlık sayısının karesinden daha fazla. O zaman yani ne kadar büyük bir sayıyla uğraştığımızı anlamanız için size güzel bir özet olduğunu düşünüyorum. Biz buradan şuna geçiyoruz. Atom ve molekül gerçekten çok küçük yapı arkadaşlar. Yani asla sayamayacağınız, ömrünüzün yetmeyeceği, hatta dünya üzerindeki yaşamış yaşamakta olan tüm insanların sayısının karesinden daha büyük bir sayı e, sadece bu kadarcık bir şişenin içine sığabiliyorsa atom ve molekül çok küçük yapılardır arkadaşlar.
Bu çok küçük yapıların sayılarını bulabilmek için, miktarlarını anlayabilmek için de işte bir topluluk birimi kullanmanız gerekir. Buna da mol diyoruz biz. Molü kullanma nedeni, nedenimiz tam olarak bu. Size başka bir örnek daha vereyim. E, kocaman bir gökdelen düşünün. O gökdelen atomlardan oluşuyor arkadaşlar, moleküllerden oluşuyor. İşte atom ve moleküller arası boşlukları sıfıra indirebilseydiniz gökdelenin boyutu bir tane küp şeker kadar olurdu. Yani o gökdeleni oluşturan aynı atom, aynı sayıda atom sadece ve sadece bir küp şekerin içine sığardı. Şimdi mol konusunun ne olduğunu ve kavramın ne olduğunu biraz anladık gibi duruyor. Atom ve molekül kavramlarını da unutmayın arkadaşlar. Burada bunlar bizim için çok önemli olacak. Bundan sonraki videoda, şimdi ilk video sadece mol kavramımızdı. Bundan sonraki videoda yavaş yavaş işlemlere geçeceğim. Ama bakın işlemlere geçmeden önce size bir şey sormak istiyorum. Atom ve molekülün ne kadar küçük olduğunu gördük bakın burada, anladık. Sizce bu kadar küçük taneciklerle konuşurken gram demek, kilogram demek mantıklı mı? Bence çok mantıklı değil. Yani boyunuzu kilometre cinsinden ölçmezsiniz. Ya da kilonuzu ton cinsinden ölçmezsiniz arkadaşlar. Her büyüklük kendine uygun bir birimle ölçülmeye çalışılır ve biz de burada atomik kütleyi ölçebilmek için yeni bir kütle birimi bulduk. Bunun adı A K B, yani atomik kütle birimi oldu. Şimdi bu konuyu, atomik kütle birimi konusunu arkadaşlar burada bir kez öğrenin. Yani on ikinci sınıf falan deniliyor ya, üniversitede dahi kimya gördüğünüz sürece kullanın. Hep aynısı gelecek size. Ee, burada atomik kütle birimini bulabilmek için biz karbon atomunu referans alıyoruz. Neden karbon atomunu referans alıyoruz? Çünkü doğada en çok bulunan atom karbon atomu. Ve bir mol karbon atomunun kütlesini on iki gram diye kabul ettiğimiz zaman diğer e, atomların da mol kütleleri tam sayıya yakın çıkıyor. Bakın zaten kocaman kocaman sayılarla uğraşıyoruz. Çok büyük şeylerle uğraşıyoruz. Bir de abuk subuk buçuklarla yarımlarla uğraşmayalım diye tam sayıyı çıkartmaya çalışıyoruz atom kütlelerini. Bu yüzden bir mol karbona on iki gram diye kabul ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kabulümüzü yazalım. bir mol karbon atomu on iki gram diyelim. Ee, biliyoruz ki karbonun izotopları da var. Biz burada karbon on iki e, izotopuyla çalışıyoruz. Başka bir şey değil. Yani bunu aklımızda tutalım. Bu bizim kabulümüz arkadaşlar. Ve e, bunu yaptıktan sonra ikinci bir kabulümüz var. Orada da diyoruz ki A K B'yi tanımlayabilmek için bir tane karbon atomu da yine bir tane karbon on iki atomu on iki A K B olsun diyoruz. Bunun nedeni şu. Hemen anlatayım. Basitçe bir X atomu düşünelim arkadaşlar bu köşede. X atomunun sağ üst köşesine iyon yükü yazılır.
X atomunun sağ alt köşesine elektron sayısı yazılır. Sol alt köşesine proton sayısı yazılır. Sol üst köşeye de kütle numarası yazılır arkadaşlar. Yani size kütleyi veren sayı yazılır. Kütle numarasıyla proton sayısının arasına da nötron sayısı yazılacaktır. Proton sayısıyla nötron sayısının toplamı bize kütle numarasını verir arkadaşlar. Atomik kütleyi o zaman proton ve nötronun oluşturduğunu söyleyebiliriz. Yani bir protonun kütlesi eşittir bir nötronun kütlesine, bu da eşittir bir A K B'ye diyebiliriz. Hocam peki elektronların kütlesi yok mu? Var ama çok düşük. Yani protonun, nötronun kütlesinin yanında sekiz binlik bir fark var. sekiz bin katlık bir fark var. Yani sekiz bin tane elektron bir proton ediyor gibi düşünebilirsiniz yaklaşık olarak. Bu yüzden çok hassas deneyler yapmadığınız sürece elektronun kütlesini ihmal edeceksiniz. Şimdi bakın karbonun üzerine on iki yazdık ya kütle numarasını yazdığımız yere. Bu yüzden karbonu on iki gram ve on iki A K B diye kabul ettik. Şimdi arkadaşlar bir molde altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik vardı. Yani bakın bu sayıyı yazmak çok kolay değil. Şu açık halini yazmak hele çok çok zor. Bazen altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç diye ondalık sayı olarak yazıyoruz. Matematik imdadımıza yetişiyor. Bazen de biz bu sayıya N A yazıyoruz. Peki neden N A diyoruz? Çünkü bu sayıyı bulan isim Avogadro arkadaşlar. Kimyacı e, Avogadro yaptığı deneyler sonucunda mol sayısını buluyor. Ve biz de diyoruz ki şimdi bu bir sayı sonuçta ve İngilizce'de sayı biliyorsunuz number. Yani ne ile sayıyı gösteriyoruz. E kim buldu bu sayıyı? Avogadro. O zaman biz buna number of Avogadro diyelim. Yani N A tane sayı diyelim diyoruz. Ve bu yüzden e, molün simgesine N A diyoruz. Bazen bunu N diye de kullanabiliyoruz. N dediğimiz zaman da altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç aklınıza gelsin. bir mol dediğimiz zaman da altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç aklınıza gelsin. N A deyince de aklınıza altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç gelsin. Şimdi biz bir mol diyorsak arkadaşlar, bir molün içinde kaç tane tanecik vardı? N A tane. O zaman N A tane karbon on iki atomunun hala on iki gram olduğunu söyleyebilirim. Şimdi eşitliğin iki tarafını da gelin N A'ya bölelim. N A'yı N A'ya bölersek arkadaşlar, yani bir sayıyı bir sayıya bölerseniz sonuç bir çıkar. O zaman bir tane karbon on iki atomu, yani aynı sayının aynı sayıya bölümü birdir. on iki bölü N A gram olacaktır arkadaşlar. Şimdi buraya pür dikkat. Bakın burası da bir tane karbon atomu. Burası da bir tane karbon atomu. O zaman on iki bölü N A gram dediğiniz kütle on iki A K B'ye eşit olmalı. Hadi gelin eşitleyelim. on iki bölü N A gram eşittir on iki A K B ise. Her taraftan on ikileri götürdüm. Yani bir bölü on iki ile çarptım iki tarafı da diye düşünün. O zaman bir bölü N A gram eşittir bir A K B.
Ya da ya da her tarafı N A ile çarpalım. bir gram eşittir N A K B diye bir eşitliğe ulaşıyorsunuz. İşte bu sizin gram A K B çevriminiz arkadaşlar. Hani nasıl bin gram bir kilogram diyorsunuz ya, işte bir A K B'nin de bir gramın N A'da birine denk geldiğine ya da bir gramın N A K B olduğunu unutmayın. Ee, tabii ki size böyle sorular çok fazla gelecek. Çünkü atom ve molekülün kütlesinden konuşurken, bir tane atomun, bir tane molekülün kütlesinden konuşurken gram demek, kilogram demek hiç mantıklı değil. Biz anca mol sayısı kadar, yani devasa büyüklükteki atom ve moleküllerin kütlesini gram cinsinden hesaplayabiliyoruz. Bir tane gibi, iki tane gibi çok düşük miktardaki atom ve moleküllerin kütlesini hesaplayabilmemiz için A K B kullanmamız gerekecek. Şimdi mol kavramının girişi sadece bu kadar arkadaş, arkadaşlar. Ee, şimdilik videoyu burada bitireceğim. Bir sonraki video ile beraber mol kavramı ile ilgili e, sorular üzerinden çok derin analizler ve örnekler yapmayı düşünüyorum size. E, videoyu verimli bulduysanız ya da herhangi bir eksik görüyorsanız yorum kısmında bildirmeyi unutmayın. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.